İskenderun Modern Evler Mahallesi'nde park halinde bulunan bir araçtan dumanların yükselmesini gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Park halindeki pikabın motor kısmından çıkan dumanlara bölgeye gelen itfaiye ekipleri müdahale etti. Aracın tamamı yanmadan ekipler müdahale ederek motor kısmından yükselen dumanlar itfaiye ekipleri tarafından kontrol altına alındı. Yangının neden çıktığı araştırılıyor.